Vallahi biz ülkeler olarak bunu İngiltere'de, Almanya'da yabancı ülkeler olarak verdik. Bunu biz Kıbrıs'ta da zannıma göre yanlış hatırlamıyorsam dış ülkelerde verdik. Zaten İstanbul'da yanılmıyorsam iki defa bu konferansı biz vermiştik. İhtiyaç olması, talep olması münasebetiyle. Ankara'da keza iki defa verilmişti. Efendim, çünkü takip edemeyenler mutlaka verilmesini bir daha talep ederek verme durumunda kalmış idik. Karadeniz vilayetlerinin tamamında zannıma göre Sinop'a gidememiştik. Bunun dışında bütün vilayetlerde Artvin'den ta efendim Amasya'sıydı, Samsun'du, Ordu, Giresun'du, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane bunların tamamında bu konferansı verdik. Evet. İşin enteresan tarafı bu konferans verildikten sonra fevkalade bir manevi hava oluşuyor. Yani tabiri caizse eskiden dargınlığı olanlar barışıyor. Kardeş gibi oturup çayımızı, kahvemizi, çorbamızı içiyor. Orada sabahladığımız zamanlar oluyordu. Zamanlar değil, her gittiğimiz yerde sabahlıyorduk. Yani bu konferans münasebetiyle. Genelde hep geceleri verdiğimiz için yukarıda doğuda Erzurum'a kadar gitmiştik. Erzurum'da, Erzincan'da. Yani kısaca konferansın hemen hemen verilmeyen yerler azdı benim bildiğim kadarıyla. Marmara bölgesinde, Ege bölgesinde, İç Anadolu'da, ne bileyim her tarafta verdik bu konferansı. Şimdi efendim sizin karnınız açsa mutlaka yemeniz lazım. Suya ihtiyacınız varsa su içmeniz lazım. Bunu ararsınız değil mi? O gün insanımız böyle bir birliği arıyordu. Yani buna ülkenin ihtiyacı var. Akademisyenimizden hamalımıza kadar, çiftçimize kadar, çöpçümüze kadar böyle bir beraberliğin kaçınılmaz olduğunu hepimiz görüyorduk. Ve inanır mısınız o konferanslardan olacak ki ondan sonra hemen hemen bütün gruplar, hatta siyasi partiler, cemaatler birliği tez haline getirdiler. Yani mutlaka ülkede beraberlik, birlik olsun diye. Biz de Cenab-ı Hakk'a niyaz ettik, dua ettik. Rabbimiz duamızı kabul etmiş olacak ki bu bir tez olarak gündemimize geldi. Türkiye'nin gündemine düştü o zaman. Fevkalade bir iştiyakla, arzuyla düştü. Yani niçin talep vardı? Gerçekler artık bunlar. Yani millet ayrılıktan bıkmıştı. Dedikodudan, fitneden, hasetten, kinden, nifaktan bıktık. İnsanımız adeta bir kurtuluş simidi arıyordu. Ha bunu gördü, sarıldı.